Herkese selam, ben Numa. Bugün sizlerle birlikte kanalın en önemli videosuyla karşınızdayım. Bu videoyu çekebilmem için toplamda bin beş yüzden fazla video çekmem ve aradan beş yıl geçmesi gerekti. Fakat artık bunların hiçbirinin önemi yok. O zaman isterseniz artık daha fazla uzatmadan başlayabiliriz. O zaman hazırsınız. üç, iki ve bir. Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte ilk Facecam'le videomdayız. Ya da şu an ilk videomu çekiyormuş kadar heyecanlıyım. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Bugün sizlerle birlikte Facecam'le soru cevap yapacağız. Beni nasıl birisi olarak tahmin ediyorsunuz hiçbir fikrim yok. Fakat artık yüzümün göstermenin zamanı gelmişti. Emin olun ki şu an ilk videomdan çok daha heyecanlıyım. Ne yapmam gerekiyor hiçbir fikrim yok ama cidden hepinize çok teşekkür ederim. Toplam beş yüz bin abone olduk. Bu tamamen sizlerin sayesinde. Gerçekten her şey için çok teşekkür ederim. O zaman artık isterseniz soru cevap kısmına geçebiliriz. Ve ilk sorumuz eight four isimli arkadaşımızdan gelmiş. Maalesef ki bu videoda herkesin ismini okuyamayacağım çünkü çok fazla soru var. O yüzden direkt olarak soru kısmına geçeceğiz. Ve Roblox'a nasıl başladın diye sormuş ilk önce. Abimden görmüştüm Roblox'u ve o oynadıktan sonra ben de yavaş yavaş oynamaya başlamıştım. İkinci olarak Numcuk kanalında ya da bu kanalda facecam videoları gelecek mi diye sormuş. Yani büyük ihtimal sormak istediği şey aslında diğer videolarda da facecam olacak mı? Burada da cevap aslında tamamen sizsiniz. Duruma göre belki bir hafta belki de bir ay boyunca bütün videolarımı facecam yapmayı planlıyorum. Ve bu videolara gelecek olan ilgiler olsun, yorumlar olsun, like'lar olsun. Buna göre de artık facecam'le devam edip etmeyeceğime karar vereceğim. Yani burada aslında sizin rolünüz bayağı bir önemli. O yüzden ne yapıyorsunuz? Altına hemen like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. İkinci sorumuzda ekip yüzünü gösterecek mi demiş. Yani benim bile yüzümü göstermem beş yıl sürdüyse ekibin göstermesi herhalde bir yirmi beş yıl falan sürecektir. Ve üçüncü sorumuz ekipten birden geldi. Selahattin demiş ki yüz bin like gelirse saçını boyat demiş ama ya bilmiyorum bunu koysam mı koymamasam mı gerçekten bayağı bir düşündüm. Yani size bırakıyorum. Eğer yüz bin like gelirse tamam boyatacağım söz. Ama bir ay içinde öyle yok on yıl sonra yüz bin like gelirse kabul etmem onu maalesef. Artık bence hızlanalım çünkü gerçekten çok fazla soru var. Bütün video facecam'le mi olacak yoksa bazıları mı dediğim gibi bu tamamen size kalmış. Vereceğiniz ilgiye göre olarak hem ana kanalım hem canlı yayınlar hem ikinci kanalım hepsi facecam'de olabilir. Hiçbiri de olmayabilir. Ekipteki bazı kişilerden neden artık video gelmiyor? Aslında bunun çok farklı sebepleri var. Bazıları Roblox'u artık bıraktı. Bazıları artık videoya gelmek gerçekten istemiyor. O yüzden tam bir sebep yok. Zaten videoya gelmek için zorlamıyorum kimseyi. Yani O yüzden tamamen onların bileceği iş.
Kimseyi.
Farklı YouTuber'larla video çekmeyi düşünüyor musun demiş. Yani şu an aklımda çok fazla o tarz bir fikir yok açık konuşmak gerekirse. Ama neden olmasın, belki bir gün olabilir. Ev ve oda vlogu çeker misin? Yani aslında şu an zaten odamın yarısını görüyorsunuz. Ev vlogu zor ama belki olabilir. Neden olmasın, belki de bir milyonda bunu yaparız. Ekipten biri veya hepsi senin yüzünü daha önce gördü mü veya sen gördün mü? Aslında çoğu kişi birbirini zaten gördü. Yüzü de gördük. Sanmıyorum birbirini görmenin olduğunu. Hiç onlarla buluşup takıldınız mı? Tabii ki de takıldık. Ya genel olarak en fazla buluşabildiğim kişi Harun. Çünkü birbirimize daha yakın oturuyoruz diyenlere göre. Ama en büyük buluşmamıza sanırsam ben, Harun, Barış, Erva, Bozkurt ve başka Selahattin. Evet, toplam yedi kişi buluştuk. Daha da fazlası gelmedi zaten. Bunu hazır aklıma gelmişken de söylemek istiyorum. Bu sorular direkt olarak aslında iki önceki videomun altına gelmedi. Genel olarak sorulan bir soru. Bu da genellikle videomu kullanabilir misiniz diye sormanız. Ve bu cevap da aslında çok basit. Tabii ki de evet. Eğer videomu kötü bir amaçla kullanmıyorsunuz, edit olsun, bir yerde paylaşmak olsun, bunun için kullanıyorsunuz. Tabii ki de istediğiniz her videomu istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bu yüzden sıkıntı etmeyin. Hatta zaten son zamanlarda TikTok'ta olsun, ne bileyim Instagram'da olsun yaptığınız videonun hepsini like atıp beğenmeye çalışıyorum. Özellikle de YouTube'da. O yüzden bunlar için herhangi bir sakıncanız olmasın. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Neden Brainrot videolarını azalttın diye bir sormuş. Bu da aslında tamamen cevabı sizsiniz. Çünkü aranızda bir savaş var. Nedenini bilmiyorum ama Brainrot sevenlerle sevmeyen arasında gerçekten çok garip bir muhabbet var. O yüzden olabildiğince denge tutturmak için birazcık azalttım, doğrudur. Ama duruma göre tabii ki bu tekrardan artabilir. bir milyon abone olunca ne yapmayı düşünüyorsun? Vallahi şu an hiçbir fikrim yok. Ev vlogu olabilir, oda vlogu olabilir, herhangi bizim ekiple bir vlog olabilir. Ama yani bir milyonu bayağı bir yolculuğumuz olduğu için şu an <laughs> düşünmeye gerek yok. Yüzün nerede mi? Bu yıl bizim için kaç Robux harcadın? Bununla alakalı geçen yıl için bir video yapmıştım. Ve sanırsam orada doksan bin Robux'u tam hatırlamıyorum ama bu yılda altmış dört bin yedi yüz otuz beş Robux harcamışım toplamda. Tepki videosu vesaire çekecek misin diye sormuş bir arkadaşımız. Yani bu birazcık zor bir ihtimal ama neden olmasın. Fakat çekersem yüzde doksan ihtimalle kesinlikle ikinci kanalıma çekerim. O yüzden hala abone değilseniz ikinci kanalıma bakın yazdım şuraya zaten artık bunu gösterebilirim. Çok güzel bir şey facecam gerçekten ama Numcu kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine ikinci kanalla alakalı bir soru var burada. Numcu kanalı yüz elli bin abone olunca ne yapacaksın? Aslında bir şey yapmayacağım. Bir shorts videosu yapmıştım ve demiştim ki eğer ana kanalım beş yüz bin abone olursa veya ikinci kanalım yüz elli bin abone olursa facecam açacağım demiştim. Ve ilk olarak ana kanalım beş yüz bin abone oldu. O yüzden aslında ikinci kanal yüz elli bin abone olunca şu an bir şey yapmayacağım. Poppy Playtime gibi korku oyunları çekmeyi düşünüyor musun? Çekmeyi düşünmekten ziyade biraz daha yayın kısmında bunları ayırmayı planlıyorum açık konuşmak gerekirse. Yalan yok ya, facecam'le korku oyunu nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Zaten biliyorsunuz birazcık korkak biriyim. Artık yeni bir oyun çıktığı zaman zaten yayınını veya videosunu yaparız. Videonu kendin mi editliyorsun? Evet, edit olsun, ne bileyim kapak fotoğrafı olsun, bunların hepsini ben yapıyorum. Ve sanırsam şu an kanalda en çok sorulan sorulardan birisine geldik. Gerçek adın ne? Ya bilmiyorum ama nedense bazı kişiler gerçekten de adamın Numan olmadığını düşünüyor. Niye böyle düşündükleri alakalı hiçbir fikrim yok. Yani adımı sallayacak olsam, yalan söyleyecek olsam niye Numan diye sallayayım Allah rızası için. Ama gerçek adım Numan, evet. Ekipten en sevdiğin kişi kim demiş? Tabii ki de hepsini seviyorum. Hepsi benim ekibim, canım. O yüzden hiçbirini ayırt edemem maalesef. Eğer küçük bir hayvan olmak zorunda kalsaydım hangi hayvan olurdun? Yani küçüklük derken böcek kadar mı yoksa kedi kadar mı dersen, eğer böcek kadar küçük olacaksam arı olmayı seçerim. Hem uçabiliyorum hem şey yapabiliyorum mis gibi. Biraz daha büyük olma şansım varsa da susamuru. En sevdiğin hayvan ne demiş? Yani komple böcek familyasını sanırsam sevmiyorum. En sevdiğim hayvan olarak da yani susamuru da diyebilirim. Kapibara da diyebilirim. Bilmiyorum, tatlı hayvanları seviyorum, yalan yok. Neden tüm videolarda ekibin sesi yok? Çünkü bunun birkaç sebebi var. Öncelikle ben her zaman konuşabilsem de ekip o an müsait olamıyor. Diğer bir sebebi ise maalesef ki ekiple sesli video çektiğim zaman çok karmaşık oluyor. Bir de e, edit yaparken iki kat daha zorlaştırıyor benim işimi. O yüzden genelde olmuyor. Ama yine de arada ekiple sesli videolar çekiyoruz tabii ki. Eğer daha fazla çekmemizi istiyorsanız da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ömrünün sonuna kadar yemek olarak sadece bir şey yemen gerekse ne yerdin? Yani bunu bir düşünmek lazım. Sanırsam tavuk döner de yiyeceğim. Ne olursa olsun zaten bıkacağım için en azından tavuk döner yiyeyim. Yakışıklı mısın? Oğlum senin niye profilinde bır bır patipin ayağı var? Bu sorunun cevabını bilmiyorum, hayır. <laughs> Yayınlarda Roblox dışı oyun oynamayı düşünüyor musun? Tabii ki düşünüyorum ama şu an zaten çok fazla yayın yapamadığım için o yayınlarda Roblox oynamayı tercih ediyorum. Ama ileride bulurum tabii ki, değişebilir duruma göre. Her gün video çekmek, editlemek vesaire seni hiç zorlamıyor mu? Tabii ki de zorluyor. Bazı günler gerçekten yapasım hiç gelmiyor. Özellikle ilk zamanlar editler çok uzun sürdü. Yani günler alıyordu neredeyse. Fakat artık daha fazla alıştığım için daha hızlı bir şekilde yapabiliyorum bunları. Tişört gibi şeyler satmayı düşünüyor musun? Ya bunu aslında çok önceden düşünüyordum. Hatta bayağı bir araştırmada yapmıştık o zamanlar. Fakat maalesef ki hayata geçiremedim. Belki ileride olabilir, neden olmasın. Mesela video baştan bu Manface tarzı tişörtler yapabilirim veya farklı kendi tasarım da olabilir. Bu tarz bir şeyler ister misiniz yazmayı unutmayın. Facecam açtıktan sonra vlog gibi gerçek hayat videoları gelecek mi? Şu an böyle bir fikrim yok. Yakın zamanda geleceğini sanmıyorum fakat ileride neden olmasın tabii ki de gelebilir. Üçüncü kanal açmayı planlıyor musun?
Ya Allah için arayana bak hele ya. Nihat niye beni arıyor? <laughs> Konuş kardeşim, buyur.
Abi bir sorun var da benim, sorabilir miyim?
Sor kardeşim. <laughs>
Abi arka plana ne kadar harcadın?
Aa hiç konuşmadık. Harbi iyi hatırlattın. Dur bekle, cevaplayacağım, videoda izlersin. Bunu sormayı unuttum. Arka planımı beğenip beğenmediğinizi lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Gerçekten düşündüğünüzden çok daha ucuz. Çünkü bunların zaten çoğunu Türkiye'den almadım maalesef. Çünkü Türkiye'de çok pahalılar. Ama açık olmak gerekirse tam bir fiyat veremem. Fakat bence güzel oldu en azından. O yüzden sıkıntı yok. En son bu arkadaşımın sorusunu cevapladık. Üçüncü kanal açmayı planlıyor musun demişti. Ve açık olmak gerekirse ben daha ikinci kanal tam olarak video atamıyorum. O yüzden üçüncü kanal benim için birazcık zor olacak şu an. Ve açmayı planlamıyorum. Çocukken ne olmak istiyordum? Liseye kadar doktor olmak istiyordum. Ondan sonra da tamamen değişti bu fikrim. Avatarımda da değişiklik düşündüm mü? Açıkçası hiç düşünmedim. Çünkü zaten yeni avatarımı yaptığım zaman... Oğlum bak şimdi Harun arıyor. Allah Allah. Beni deli edecekler ya. Senin ne sorun var? Söyle. Heh. Hı.
Alo.
Efendim. <laughs>
Kaç abonede bili bili yapacaksın?
Ya <laughs> bir git ya. <laughs> Bunun cevabı yok, hayır. <laughs> Şimdi fark ettim bu arada bu soruyu soran arkadaşım da Harun'muş. Ama avatarın açık olmak gerekirse hiç değişiklik düşünmedim. Çünkü bunları çok fazla değiştirdiğim zaman mantıklı olmuyor bence. Playlistinde ne tür şarkılar var demiş. Yani bunu çok fazla göstermek istemiyorum açık olmak gerekirse. Ama genel olarak böyle hızlı, tempolu ve remix şarkılar dinliyorum <laughs> maalesef ki. Fatih'in karakteri niye domuzcuk? Bunun aslında çok basit bir cevabı var. O da şu an zaten ekrana koymuşumdur. Fatih'in ilk zamanlar böyle Adopt Me'de tosuncuk peti vardı. Daha doğrusu sanırsam o pet Harun'undu. Fatih de o peti çok sevdiği için kendine de tosuncuk yaptı. Nerede yaşıyorsun demiş. Hala İstanbul'dayım. Clash Royale oynuyor musun demiş. Dart Goblin, oğlum bu nasıl isim? Tabii ki oynuyorum. Hatta bak abi videonun şansına hadi beş yıl gelmedi. <laughs> Oynuyorum fakat şu an daha çok abi bu yeni gelen modu oynuyorum ve üç bin iki yüz kupayım yeni gelen modda. Blox Fruit'e devam eder misin? Gerçekten bak kanalın ağlayan bir yarası burası. Her videonun altında Blox Fruit'e devam etmemle alakalı bir yorum vardır. Fakat maalesef ki Blox Fruit çektiğim zaman da kimse izlemiyor. O yüzden hep arada kalıyorum çekmekle çekmemek arasında. Fakat maalesef ki devam etmem çok zor gibi gözüküyor artık. Çünkü oyun çok fazla ilerledi ve biz çok geride kaldık. Diğer insanlara yetişmemiz bayağı bir zor olacaktır. Arda sevgilin var mı diye sormuş. Hayır, şu an yok. Ekiple bir anını anlatır mısın? Ya bunu bu kadar ani soruda hiçbir şey gelmedi aklıma ama dur bakayım bir düşüneyim. Yani şu an ilk geldim Nihat'la boğuluyorduk. Baya normal bir anı. Ama hala yaşıyoruz, sıkıntı yok o yüzden. En sevdiğim mahalle oyunu ne? Örneğin saklambaç gibi. Bizim mahallede çok fazla yerden yüksek oynuyordu. Çünkü tam buna uygun her yer. O yüzden sanırsam yerden yüksek diyebilirim. Abi zengin olup mutsuz olmak mı? Fakir olup mutlu olmak mı? Ha bak şimdi. Şimdi zaten mutsuzsan zengin olmak için mutlu olacaksın. Mutlu olmadığına göre fakirsen. Hiçbir fikrim yok ama galiba fakir olup mutlu olmak ya. Adım Numan'da Çer iki nereden geliyor? Aslında komple bu Çer iki değil, direkt ismim Schumacher isimli bir F bir pilotundan geliyor. Onu da yazılımı zaten şu an ekrana bir yere yazmışımdır. Bayağı bir isim olarak benzeşiyoruz. Zaten onu görüp ben de yaptım ismimi. Daha doğrusu abim yaptı, ben yapmadım. <laughs> Çünkü adamı aslında ben bulmamıştım. Futbol mu basket mi? İkisini de çok fazla oynamıyorum. Fakat sanırsam ya basket derim herhalde ya. Ronaldo mu Messi mi? Buna cevap vermeyeceğim. Sonra beni linçliyorsunuz. O yüzden siz yazın aşağıya. Hangi mobil oyunları oynuyorsun diye sormuş. Şöyle göstereyim en iyisi. Ama açıkçası bayağıdır da aslında mobilden oyun oynamıyorum. En son indir olanlar bunlarmış. Aykut abi mi ekip mi? He bak şimdi ekipte en az on kişi var. Aykut abi tek kişi. Aykut abi.
beş yüz K'dan sonraki hedefin ne? Tabii ki de bir milyon. Yani bundan yedi yüz elli bin desek yedi yüz elli bilmiyorum, bir garip sayı olacak. O yüzden tabii ki de şu an hedefimiz artık bir milyon. Umarım ki en yakın zamanda oluruz yani, bilmiyorum. beş yüz bini beş yılda olduysak yani bir milyonda on yıl mı oluyor ne bilmiyorum, hadi bakalım göreceğiz. Ekibi nasıl kurdum mu? Ekip kurulmadı ki ya. Ekip aslında benim arkadaşlarım. Bu kadar çok yanlış anlaşılan bir soru aslında. Ekibi sanki ben böyle başvuru açmışım da herkes başvuruya girmiş bir şey yapmış, ben de oradan almışım gibi sanıyorsunuz. Ama alakası yok. Eski zamanda böyle oyun oynayacağımız zaman chatten birisini görüyorduk. Gelir misin diyorduk. Geliyordu. Ondan sonra bir süre oynadıktan sonra da arkadaşımız oluyordu. Ve şu anki zaten ekip dediğimiz kişi de o arkadaşlarım. En sevdiğim film ne? Bak bu çok zor soru. Zaten çok az film izliyorum. Çok fazla film izlediğim söylenemez. Ama en sevdiğim film sanırsam çocukken izlediğim bir film vardı. Ve hatta o filmi dükkandan C D'sini alıp izlemiştim. Böyle şeydi. Nasıl ya? Hamsterlar böyle topa biniyordu. Böyle aksiyon falan yaşıyorlardı. Filmin ne adını hatırlıyorum ne de konusunu hatırlıyorum tam olarak. Ama böyle hamsterlı bir şeydi. Onu seviyorum. Yalan yok. Hala izlerim keşke olsa. <laughs> Ekipe maaş veriyor musun? Ekipe tam olarak dört veya beş Robux maaş veriyorum her ay. Erva ve Özge nerede? Ne bileyim oğlum, evinde oturuyordur ya. Allah Allah. Hatta şu an Erva sesteymiş. Dur bakayım kendisine soracağım. Erva söyle bakayım neredesin?
Evimde oturuyorum.
Cevabı almışsınız. Özgü de şu an burada değil ama Özgü de bir ara geliyordu vallahi. Nerede ben de <laughs> bilmiyorum şu an, yalan yok. Darwin hesap niye değiştirdin diye sormuş. Aslında değiştirmek zorunda kaldım çünkü ilk hesabımın şifresini Roblox unuttu. Ve maalesef ki herhangi bir mail bağlamadığım için de geri şifreyi değiştirip giremedim. Zaten bununla alakalı daha detaylı bir video çekmiştim. Şurada çıkar. Bak elimle gösteriyorum kardeşim. Şurada bir yerde olması lazım. Eğer merak ediyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. Artık eski hesabını kullanmıyorsun. Bunun da sebebi aslında şu. Yeni hesabı açtıktan sonra o hesaba çok alıştım. Ve sürekli bir daha hesap değiştirmek istemedim. O yüzden eski hesabımı kurtardıktan sonra o hesaba geri geçiş yapmadım. En çok gitmek istediğin ülke neresi diye sormuş. Yani çok fazla ülke var ama sanırsam çok isteyeceğim yer böyle G T A beşte gördüğüm yerleri gerçekte görmek olabilir. O yüzden sanırsam şimdilik Amerika'ya gitmek isterim. Ama o işte G T A'nın geçtiği yer. Neresi bilmiyorum. Ora, ora güzel. Ben orayı istiyorum. Bir fobim var mı demiş. Bir tane yok. Bir böcekler var. İkincisi karanlık. Üçüncüsü de Steal a Brainrot. Neden önceden yüzünü açmadın? Vallahi bunun cevabını ben de bilmiyorum. Ama açma gereği açıkçası duymadım. O yüzden sanırsam açmadım. Tel numaran ne? Söylüyorum yaz kardeşim. sıfır beş yüz kırk. Ekipte kaç kişisiniz? Vallahi hiç saymıyorum ama dur bakayım. on veya on beş kişi arasındayız. Tam sayıyı kimse bilmiyor maalesef. İlk muz maskesiyle çık demiş bir arkadaşımız. Aslında bunu yapacaktım. Hatta şöyle yapacaktım. Böyle garip bir yerlerden deve maskesi alıp bir de muz kıyafeti alacaktım. Direkt kendi Roblox karakterine çıkmayı planladım. Fakat maalesef ki olmadı. Çünkü deve maskesi o kadar saçma yerlerde vardı ki alamadım bile istesem de. Neyse artık yapacak bir şey yok. Direkt böyle çıktık. Bence giriş güzeldi. Bu öneriyi bizler verdi. Eğer beğenmediyseniz onlara diyeceksiniz. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Ekibi birisi alınacak mı? Yani alınacak mı sorusu bence direkt yanlış değil mi? Başvuru vesaire yok. Eğer bir arkadaşımız olursa daha çok yakınlaşırsak onunla ekibe girebilir ve videolara katılabilir ama dediğim gibi bunun bir kesinliği vesaire yok maalesef ki. Numcuk kanalında Escape the Backrooms serisinin devamı gelecek mi? Aslında bu seriyi devam ettirmek bayağı bir istiyorum, yalan yok. Ve hatta devamı da gelebilir yakın zamanda, neden olmasın. Geldiği zaman da kaçırmamak için açıklama kısmındaki linkten veya YouTube'a Numcuk yazarak ikinci kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Mandalina sever misin mi? Yani portakal daha iyi bence ya. Bütün ekip birbirine yakın mı oturuyor? Hayır, tam tersi. Birbirimizden hepimiz uzağız. Ya İstanbul sırasında bir üç dört kişi var. Ondan sonrası yani bilmem, şehirleri söylemem <laughs> lazım ama Ankara'da var, Adana'da var, Antalya'da var, her yerde varız. O yüzden zaten maalesef çok fazla buluşma yapamıyoruz. Çünkü çok uzağız birbirimize. Ve evet, son soruya geldik. Bu soruda yine ekipten biri sordu. Ölünce kanalı kime bırakıyorsun demiş. Yani büyük ihtimal takipçilerimin arasından birisine random veririz. Ya ben veremeyeceğim çünkü ben olmayacağım ama. Eğer öldüğüm zaman kanalıma sahip olmak istiyorsan hemen şimdi abone olup bildirimleri açmayı unutma. Ve evet, tüm sorular bu şekildeydi. Açıkçası bence güzel bir video oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bundan sonraki facecam olup olmaması tamamen size kalmış. O yüzden bu video sizden güzel bir beğeni bekliyorum. Dediğim gibi yüz bin beğenide saçımı boyatacağım ama bir ay içinde gelmesi lazım o yüz bin beğenin. O yüzden yorumlarınızı, beğeninizi ve aboneliklerinizi bekliyorum tekrardan söylediğim gibi. O zaman yavaştan videomuzu bitirelim. Vallahi ne diyeceğim bilmiyorum şu an, çok unuttum her şeyi ben. Sizleri seviyorum. bir milyon abonede görüşmek üzere. O zaman kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.